Merhaba dostlar. Bugün de bu güzel çıt çıt tokamızın tarifini vereceğim size. Şimdi hemen başlayalım. Pardon. <laughs> Elimde silikon var. Yeni yapıştırdım. O yüzden birden geldi elime. Bunu 6 santimlik çıt çıt tokayı yaptım. Hemen çıt çıt tokamızın yapımına başlayalım. Bir tane başlangıç ilmeği yaptık ve şu şekilde açılmış tarafı sağ elimizde olacak şekilde tutuyoruz ve sık iğneler yapıyoruz. Tokamızın arasından geçirdik, çıkarttık. İkisini birlikte çektik. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektik. Diğer tarafa geçtik. Tokamızın arasından geçirip ikisini birlikte aldık. Bu şekilde sık iğnelerle dolduracağız tamamen. Bunu tek sıra halinde yaptım. Zaten 3 boyutlu bir tokamız. O yüzden kenarlarına herhangi bir şey gitmedim. O kısmı sade bıraktım. Evet, şimdi bu şekilde sık iğnelerle dolduralım. Daha sonra diğer aşamalarına geçelim. Evet, doldurdum. Şimdi şu zincir çektiğimiz kısma bir tane başını doladım. Çakma sık iğne yapıyorum. 5 tane. 1, 2, 3, pardon, 4 ve 5. Daha sonra ilk sık iğnemizin üzerinden kaydırmamızı yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz ve ipimizi kesiyoruz. Evet, şimdi şöyle isterseniz üst tarafta kalsın, isterseniz alt tarafa, hiç fark etmez. İki tarafı da yapıştıracağız silikon tabancasıyla. İp o zaman sıkıca tutuyor. Biraz kısaltacağım. Evet. Şu kısımdaki ipimizi de keselim. Altından yürüttük onu da.
Evet, şimdi şu üstteki çiçeğimizi yapalım. Sihirli halka yapıyoruz. Parmağımızı tuttuk, etrafından doladık. Şöyle sıkıladık ve parmağımızdan çıkarttık. 6 tane sık iğne yapıyoruz. Sihirli halkanın arasından geçip çıkartıyoruz. İkisini birlikte alıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şuradan sıkıladık. Evet, şu ilk yaptığımız sık iğneden geçirdik. Bir tane zincir çekiyoruz ve kesiyoruz. Şimdi diğer pembe ipimizi aldık. Bir başlangıç ilmeğimizi yapıyoruz. Başladığımız yere batırdım. İpleri alttan yürüteceğim. Buraya bu şekilde bir sıkıladık. 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. 2 ipi birden altından yürütüyorum. Bir tane başını doladım. Aynı yuvaya tekrar batıyorum. Tek, çift, çift şeklinde alarak üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar aynı yuvaya bir üçlü trabzan daha. 1, 2, 3 tane zincir çekip aynı yuvaya batıyoruz. İlk birazcık böyle zor oluyor ama diğerlerinde çok zorlanmazsınız. Orayı sıktığımız için. Evet, bu şekilde bir yaprağı oluştu. Şimdi yanındakine geçiyoruz. Şunlara yürüttük, yeterli. Kaydırma yaptık. 1, 2, 3 tane zincir çekip başını doluyoruz. Aynı yuvaya üçlü trabzan, aynı yuvaya üçlü trabzan, 1, 2, 3 tane zincir çekeceğiz. Aynı yuvaya batıyoruz. Kaydırma yaptık. Diğerine geçiyoruz. Evet, iki yaprağı bu şekilde yaptık. Şimdi diğer yaprakları kamera arkasında hazırlayıp geliyorum. 2, 4, 6 tane yaprağımız oluştu. Şöyle arka tarafa geçiriyorum. Şöyle bir yerden tutup Kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Kesiyorum. Şunları yürüttük zaten. Dibinden kestim. Şu iki ipimizi de birbirine bağlayalım. Evet, şimdi bunu keselim. Çiçeğimizin yapraklarını şöyle bir düzeltiyoruz. Evet. Çiçeğimiz hazır. Şimdi şu alt kısmına gelelim. Yine çıt çıt tokamızı ördüğümüz pembeyi alıyoruz. Peria marka bunlar. Yine sihirli halkamı oluşturdum. Arasından geçiriyorum. Çıkarttım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çekiyorum. Sihirli halkaya batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sihirli halkaya sık sık iğne ile batıyorum. 6 tane yapıp geliyoruz. 2, 4, 6 oldu. Şimdi ortadan iyice sıkılıyoruz. İlk yaptığımız zincire geldik. Sık iğne yapıyoruz. Şu ipimizi de buradan yürütelim biraz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Evet, 11 tane zincir çekmiştik. 11 tane de sık iğne yapıyoruz. Her birisini aynı şekilde 11 sık iğne yaparak devam edeceğiz. Evet, hepsini tamamladım. Şimdi arka tarafını döndürdüm. Arkadan herhangi bir yerden kaydırma yaptım. Bu ilmeğimiz üzerine kaydırma yapıp zincir çekip kesip sıkılıyoruz iyice. Evet, bu kısımda bu şekilde. Şu ipi birazcık alttan kaydırma yapalım ve keselim.
Evet, şöyle üzerine koyacağız. Şimdi yeşil ipimizi alıyoruz. Ben böyle açık renk kullandığımda bu koyu yeşilden kullanıyorum. Daha uyumlu olduğunu düşünüyorum böyle. Şimdi zincir çekeceğiz ve yaprağımızı yapacağız. Başlangıç ilmeğimizi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane yaptık. 9.ya sık iğne, başını doladık. Yanındaki zincire çakma sık iğne, yanındakine ikili trabzan, yanındakine ikili trabzan, yanındakine üçlü trabzan, tekrar azaltıyoruz. 2 tane ikili trabzan, başını doladık. Çakma sık iğne, son zincirimize sık iğne, yanına bir iki tane daha, yani aynı yuvaya 3 tane sık iğne yaptık. Başını doladık. Gerdirmemesi için bu kısmı bu şekilde yapıyoruz. Şimdi çakma sık iğnenin karşısına çakma sık iğne gelecek şekilde devam ediyoruz. Şimdi ikili trabzan. Her yuvaya düzgünce yaparsanız zaten karşılıklı olarak gelir. Evet, ikili trabzan, başını doladık. Üçlü trabzan, iki tane ikili trabzan, çakma sık iğne. Evet. Son olarak sık iğnemizi de yapıp kaydırmamızı yapıyoruz. Evet. Bir tane de zincir çektik. Kestik. Yaprağımız hazır. Yeşil ipimizi alttan yürütelim biraz.
Şimdi şu iplerimizi temizleyelim. Silikon tabancamı açmamışım. Hemen açıyorum. Isınınca hemen yapıştıracağız. Ve tokamız hazır. Bakalım. Isınmasını ben kamera arkasında bekleyip tekrar açacağım. Evet, silikon tabancam ısındı. İlk önce şu kısmı sürüyorum. Yapıştırıyorum. Sırayla katman katman yapıştıracağız şimdi. Evet, ilk önce yaprağımız. Evet, biraz dışarıda kalacak şekilde yapıştırıyoruz. Pembe kısmı. Daha sonra da koyu pembe olan. Evet, iyice bastırın. Evet. Tokamız hazır. Kullanacak olanlar güzel günlerde kullansınlar. İnşallah sizin ördükleriniz de öyle. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınız beni daha fazla kişiye ulaştırıyor. Lütfen beğeni yapın, yorum yazın. Görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın.